Merhaba arkadaşlar, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bugünkü dersimizde geometri soruları çözeceğim. İlk sorumuzla başlayalım. Şekil 1'deki AB kenarının uzunluğu 3 birim olan gönye cetvelinin A açısının ölçüsü 90 derecedir. Bu cetvel ile eş olan A üssü B üssü C üssü gönye cetveli B üssü ile A köşeleri çakışacak biçimde şekil 2'deki gibi üst üste getirilmiştir. A üssü C uzunluğu 7 birim olduğuna göre BA üssü eşittir X kaç birimdir? Arkadaşlar daha anlaşılır olması için şekli bir kez daha yan tarafa çiziyorum. Bakın B üssü köşesi ile A köşesi çakışıyor. Şimdi ABC üçgeni ile A üssü B üssü C üssü üçgenleri eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla BAC açısı 90 derece iken AB kenarıyla A üssü B üssü C üssü üçgeninin A üssü B üssü kenarları eşit. Soruda AB 3 birim verilmişti. Yazalım. AA üssü de 3 birim. A üssü C kenarı yine 7 birim verilmiş. Bakın ikizkenar üçgende tepeden inen yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Öklit'ten yararlanmak için A'dan H'a bir dik indirdim. Ve tabanı iki eşit parçaya bölüyorum. X bölü 2, X bölü 2. Şimdi Öklit uygulayacağım arkadaşlar. 3'ün karesi, 3'ün karesi eşit olacaktır. X bölü 2 çarpı BC'nin tamamına, yani X artı 7'ye. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 18 eşit olur X çarpı X artı 7'ye. Burada arkadaşlar X'in 2 olduğu görülüyor. X 2'ye eşittir ki 2 çarpı 9 18 eder. BA üssü X demek ki 2 birimdir. Doğru cevap B seçeneğidir. Diğer sorumuz arkadaşlar. Üç tarafı duvarla çevrili olan bahçesinde tasarladığı bir proje için ölçüm yapan Ahmet Bey, A köşesinden karşı CD duvarına en kısa yoldan kırmızı bir ip çekmiş ve ipin AB duvarı ile 46 derecelik açı yaptığını ölçmüştür. Mavi renkli bir ipin uçlarını ise C ve B köşelerine bağlayarak gerdiğinde E noktasına ulaşmış ve E noktasının bahçenin üç kenarına eşit uzaklıkta olduğunu ölçmüştür. Buna göre mavi ipler arasındaki açı kaç derecedir? Şuradaki cümleye bakalım. A köşesinden karşı CD duvarına en kısa yoldan kırmızı bir ip çekmiş. Demek ki en kısa yoldan çektiğine göre CD'ye dik şekilde birleşiyor. A köşesinden gelen kırmızı çizgi. Burayı H ile gösteriyorum. Diğer taraftan E noktasının bahçenin üç kenarına eşit uzaklıkta olduğunu söylüyor. Hemen E'den bahçenin kenarlarına dikler çizelim bakın. Ve bunlar eşit uzunluktadırlar.
Şöyle eşitliklerini de gösterelim. Burada bir hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Açıortayın herhangi bir noktasından, şöyle açıortay çizdim. Açıortayın herhangi bir noktasından kollarına inen dikler eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şu kola inen dikle şu kola inen dik birbirine eşit olduğuna göre şurası bir açıortay. Yani eşit şekilde bölünmüş açılardır. Bunları A ile gösteriyorum. Bakın şurada da E'den şu kola inen dikle bu kola inen dik birbirine eşit. Demek ki şurada da açıortay var. Mavi çizgi açıortay. Ve burayı da B, B ile gösterelim. Şimdi arkadaşlar şu taradığım dörtgene bakın. İç açılarını topluyorum. 46 artı 90 artı 2A artı 2B eşit olacaktır 360'a. Buradan iki parantezinde yazıyorum. A artı B eşittir 360'tan 136'yı çıkardığımda 224 kalacak. Buradan da A artı B'yi 112 buluruz. Şimdi bakın şu mavi çizgilerle oluşan üçgene, şuradaki üçgene tabanının bir açısı A, diğer açısı B. Yani şuraya tekrar çizersem şu açı A, şu açı B, şurası da E köşesi. Bizden şuradaki açıyı istiyor arkadaşlar. Mavi ipler arasındaki açı. A artı B 112 olduğuna göre burayı da alfa ile gösterelim. Alfa ne olacaktır? 180'den 112'yi çıkarıyoruz. 68 derece olacaktır. Yani doğru cevap D seçeneğidir. Merhaba arkadaşlar, sıradaki sorumuz okuyorum. 16 metre uzunluğundaki direğin 30 metre sağında ve 20 metre solunda birer lamba vardır. Direğin soldaki lamba üzerinde oluşturduğu gölge uzunluğu lamba boyunun yarısı olup 10 metredir. Buna göre direğin sağdaki lamba üzerinde oluşturduğu gölge boyunun gölgesiz kısmına oranı olan x bölü y kaçtır? Arkadaşlar bakın her bir direk 90 derece ile zeminle birleştiğine göre bunlar birbirine paralel. Dolayısıyla şurada bakın 20'ye 30'luk uzunluktan dolayı şuralarda 2K'ya 3K'lık oran, yani şurada da 2M'ye 3M'lik oranlar vardır. Bakın soruda direğin soldaki lamba üzerinde oluşturduğu gölge uzunluğu lamba boyunun yarısı kadarmış. Demek ki şuradaki gölgenin uzunluğu 10 metre olduğuna göre şurası da 10 metredir. Çünkü lamba boyunun yarısı kadar olduğunu soruda söylüyor. Hemen şuradaki kelebeğe bakalım arkadaşlar. Paralellikten dolayı 2'ye 3 oranı olduğuna göre burası 10 metre olduğuna göre Y de 15 metre olacaktır. X'i bulmak için arkadaşlar şeklin bir bölümünü şuraya tekrar çiziyorum.
Şurası x birim. Bakın şöyle zemine paralel çektim. Paralellikten dolayı şuralar x birim olur. Şuralar 20 metreye 30 metreydi. Karşılıklı kenarlar eşit olacağı için yine 20'ye 30 olur. Bakın ortadaki direğin uzunluğu 16 metreydi. Şurası x metre olduğuna göre şurası 16 eksi x kadar olacaktır. Soldaki lambanın uzunluğunu da 20 metre bulmuştuk arkadaşlar. Şuraya kalan uzunluk da 20 eksi x kadar olacaktır. Şimdi şu taradığım üçgende benzerlik uygulayacağım arkadaşlar. 16 eksi x'in 20 eksi x'e oranı eşittir diyeceğim 30 bölü 50'ye. 30 bölü 50 yani 3 bölü 5'e. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 60 eksi 3x eşit olur 80 eksi 5x'e. Buradan 2x eşittir 20'den x'i 10 buluruz arkadaşlar. Y'yi de daha önceden 15 bulmuştuk. Demek ki x bölü y oranı arkadaşlar 10 bölü 15'ten 2 bölü 3'e eşittir. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet, sıradaki sorumuzda diyor ki arkadaşlar, üst üste duran kare şeklindeki özdeş kolilerden bir tanesi rüzgarın etkisiyle ABC üçgeni biçimindeki çukura şekildeki gibi düşmüştür. A, E, F, B noktaları doğrusal, AB eşittir 28 birim ve C noktasının DG kenarına uzaklığı 9 birim olduğuna göre BK eşittir X kaç birimdir? Arkadaşlar C noktasının DG'ye uzaklığı 9 birimmiş. Şöyle göstereceğim. Karenin bir kenarı x birim. Şuradan şöyle devam ettirdiğimde burası da x birim olacaktır. Şimdi şuradaki üçgeni dışarıya tekrar çiziyorum arkadaşlar, bakın. Şöyle ABC üçgenini, ABC üçgenini tekrar çizdim. Şurada da DG uzunluğu var. Şuradan şöyle dik indirmiştik. Ve burası x birim, burası da 9 birimdi. Arkadaşlar AB uzunluğu soruda veriliyor 28 birim. Ve DG uzunluğu da karenin bir kenarı olduğu için x birimdir. DG eşittir x diye yazıyorum. Şimdi iki üçgende benzerlik uygulayalım. Bakın DGC üçgeni ile ABC üçgeni benzer üçgenlerdir. Dolayısıyla benzerlik uygulayalım. Bakın arkadaşlar 9'un 9 artı x'e oranı eşit olacaktır tabanların oranına, yani x bölü 28'e. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımda x kare artı 9x eksi 252 eşittir sıfırdan. Kökleri bulalım arkadaşlar. Çarpanlarını ayırdığımda 21'e eksi 12 şeklinde. Buradan pozitif olan kök x eşittir 12'dir. Doğru cevap B seçeneğidir. Merhaba arkadaşlar. Sıradaki sorumuz. AB paralel CD olmak üzere çevresi 18 santim olan düzgün altıgen biçimindeki kağıt kesikli çizgiler boyunca katlanıp karşılıklı kenarlar çakıştırılıyor. Ön yüzü beyaz, arka yüzü mavi olan kağıttan katlama sonucu görülen beyaz bölgeler kesilip atılıyor. Buna göre son durumda kalan şeklin çevresi kaç santimetredir? Arkadaşlar bakın, şu bölüm AB boyunca katlanıyor ve şu şekilde arkadaki mavi zemin görünüyor. Benzer şekilde şu alt bölüm CD boyunca katlanıyor ve şu şekilde arkadaki mavi zemin görülüyor. Ve şuradaki beyaz zeminler gördüğünüz gibi şurada görünüyor. Bakın arkadaşlar, şu beyaz bölgeler kesilip atılıyor ve şeklin en son hali burada gösteriliyor. Şimdi düzgün altıgenin çevresi 18 santim olduğuna göre her bir kenarı 6'ya böldüğümüzde 3 santimdir. Altıgenin iç açısı 120 derece olduğu için şöyle şuralardan dik indirelim arkadaşlar. Buralar 90 derece olduğuna göre şuraya 30 derece kalacaktır. Aynı şekilde burada da dikler indiriyorum. Şuralar 30'ar derece. Bak şuralara x diyelim arkadaşlar. Katlamadan dolayı üst üste geleceği için şuralarda x birim olur. Ve paralellikten karşı şuralarda x birim olur. Bütün kenar 3 olduğuna göre şuralar 3 eksi x olacaktır. Üst üste gelen kenarlar eşit olduğu için 3 eksi x, 3 eksi x. Şuradaki dik üçgene bakın. 30 60 90 üçgeni arkadaşlar, şu çizgi hipotenüsün yarısı olacağı için 3 eksi x bölü 2'ye eşit olur. Aynı şekilde şu çizgi de 3 eksi x bölü 2'dir. Karşılıklı kenarlar dikdörtgende eşit 3 birim. Yani AB uzunluğu arkadaşlar, şuraya yazıyorum. AB uzunluğu eşit olur. 2 tane 3 eksi x bölü 2 artı 3'ten 2'ler sadeleşir ve 6 eksi x'e eşit olur. Şu uzunluk 6 eksi x kadardır.
Gelelim CD'ye. Şuradaki uzunluk 30 derecenin karşısı hipotenüsün yarısı olduğu için x bölü 2 kadar. Aynı şekilde şurada da bir x bölü 2 var arkadaşlar. 3 karşısı da dikdörtgende 3 olduğu için CD uzunluğunu da şuraya yazıyorum. 2 tane x bölü 2 artı 3'ten 3 artı x kadardır. Şu uzunlukta 3 artı x oldu arkadaşlar. Bakın şuralara x birim demiştik. Buralar x birim. Şuralar 3 eksi x, 3 eksi x, 3 eksi x. Dolayısıyla bu mavi şeklin kenarlarını topladığımızda 6 eksi x, 3 artı x topluyorum. 9 artı x artı x artı 2x, 3 eksi x, 3 eksi x topluyorum. 6 eksi 2x, 2x'ler de gittikten sonra toplam 15. Demek ki şeklin çevresi 15 santimetredir arkadaşlar. Doğru cevap da D seçeneğidir. Evet, şimdiki sorumuz arkadaşlar. Melek ABCD yamuğu biçimindeki arsasını İpek, Fatma ve Beyza arasında şekildeki gibi paylaştırıyor. ABCD yamuk DFC paralel kenar, DE eşittir AE, DC eşittir 200 metre, AB eşittir 300 metredir. Buna göre İpek, Fatma ve Beyza'ya düşen arsa payı hangi sayılarla orantılıdır? Arkadaşlar F köşesini şöyle alt ve üst tabana paralel şekilde uzatıyorum. Şuraya K harfiyle göstereceğim. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit. Demek ki şurası da 200. EK orta taban arkadaşlar. Orta taban yamukta alt taban artı üst taban bölü 2'den 250 metre olur. Demek ki FK 50 metre kadardır. Orta taban olduğu için EK ve alt ve üst tabana paralel olduğu için şu yükseklikler birbirine eşittir arkadaşlar. Bakın E ile C'yi de birleştiriyorum. Şimdi orantılı şekilde alanları oluşturalım. CFK üçgeninin alanına A dersem ben, yükseklikler eşit olduğu için alanlar tabanlarla orantılıdır. Buraya 4A gelecektir. 50'ye A, 200'e 4A. Paralel kenarda köşegen alanı iki eşit parçaya bölüyor. EDC'nin alanı da 4A'dır. Yine yükseklik eşit olduğu için tabanla orantılı şekilde 250 taban. Dolayısıyla şuradaki alan 5A olacaktır. 250'ye 5A, 300'e 6A. Şimdi arkadaşlar İpek'in aldığı arsanın alanı, şu paralel kenar alanı 8A kadar oldu.
Beyza'ya düşen pay A 5A daha 6A kadar oldu. Son olarak Fatma'ya düşen pay da bakın şurada 6A kadar oldu. Bunlar orantılı bir şekilde sıralandığında en sade haliyle 4, 3 ve 3 şeklinde sıralanır. Yani doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar. Mimar İlhan San Francisco'daki piramit kulenin maketi üzerinde çalışmaktadır. P virgül ABCD kare piramit şeklindeki maketin yan ayrıtları 4'er birim olmak üzere A köşesinden başlayıp aynı köşeye en kısa yoldan ulaşacak biçimde toplam 4 kök 3 birim uzunluğunda çizgi çekip piramidin yan yüzeylerinde çizginin altında kalan bölgeleri sarıya boyuyor. Buna göre boyanan bölgenin toplam alanı kaç birim kare olur? Arkadaşlar şeklin açınımını şuraya çiziyorum. Bakın yan yüzlerde 4 tane ikiz üçgen var. Şu şekilde bir açınım oluşur. Yan ayrıtlar 4 birim. Ve bakın A köşesinden başlayıp en kısa yoldan tekrar A köşesine çizgi çektiğimizde ve açınımı yaptığımızda şuradan şuraya düz bir çizgi oluşur. Ve bu uzunluk 4 kök 3 birimmiş bakın arkadaşlar. Şu uzunluk 4 kök 3 birim. 4 4 4 kök 3 üçgeni oluştu. Arkadaşlar bu üçgen tepe açısı 120 derece olan ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla şu açılar da 30'ar derece olacaktır. Şimdi her bir ikizkenar üçgenin alanı tepe açısı 30 derece olan, yan kenarları da 4 birim olan ikizkenar üçgenin alanı 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 4 çarpı sinüs 30'dur. Bundan arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4 tane var. 4 ile de çarpıyorum. Ve sinüs 30 1 bölü 2'ye eşit olduğu için şu paydalardaki ikilerin çarpımı 4 eder. Baştaki 4 ile sadeleştirdim ve 16'ya eşit oldu. Bakın yanal alan 16 birim kare oldu. Şuradaki 120 derecelik tepe açısıyla 4 4 4 kök 3'lük üçgenin alanı 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 4 çarpı sinüs 120'den sinüs 120 kök 3 bölü 2'dir arkadaşlar. Sinüs 120 yerine kök 3 bölü 2 geldiğinde 4'lerden biriyle ikilerin çarpımı gideceği için 4 kök 3 birim kare olur. Boyasız kısım 4 kök 3 birim kare. Demek ki şuradaki boyalı bölüm arkadaşlar 16 eksi 4 kök 3 birim karedir. Doğru cevap D seçeneğidir.
Arkadaşlar bu sorumuzda da diyor ki birim küplerle oluşturulan şekil 1'in köşesinden çıkartılan 4 adet küp ile şekil 2 oluşturuluyor. Buna göre her iki şeklin yüzey alanları oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar şuradaki her bir küpün yüzey alanına bir birim kare dersek 9 tane bir birim kare oluşur bakın. Yani büyük küpün her bir yüzey alanı 9 birim karedir. Şekil eksiltilmeden önce 9 birim kare, 9 birim kare, 6 tane yüz olduğu için 6 çarpı 9 birim kareden oluşacaktır küpün yüzey alanı. Arkadaşlar şekil 2'ye baktığımızda, şimdi yukarıdan baktığımızda 1, 2, 3 tane bir birim karelik alan yazıyorum 3. Aşağıdan baktığımızda da yine aynı şekilde bunların aşağıdan görünümü 3 birim karelik alan. Sağdan baktığımızda arkadaşlar bakın 1, 2, 3 tane bir birim karelik alan. Solda da aynı şeklin 3 birim karelik alan. Önden baktığımızda 1, 2, 3 birim karelik alan. Aynı şekilde arkadan da 3 birim karelik alan gelecektir. Yani 6 tane 3 birim karelik alan yüzey alanını oluşturur. Demek ki şekil 2'nin yüzey alanı 6 çarpı 3 bölü şekil 1'in yüzey alanı ise 6 çarpı 9 birim karedir. 6'ları sadeleştiriyorum. Oran 1 bölü 3 olabilir. Veya tersi de olabilirdi. 3 bölü 1 fakat şıklarda yok. Demek ki D seçeneği doğru cevaptır. Her iki şeklin yüzey alanları oranı 1 bölü 3'tür. Şekildeki vinç ile E noktasında tutulan ve uzun kenarı zemine paralel olan dikdörtgen yük kaldırılıyor. AC dik BC olmak üzere ABC bir dik üçgendir. AB'nin C noktasına en yakın noktası F'dir. AF 4 birim, BF 9 birim, 3 çarpı BD ve DE 12 birim olup C noktasının zemine uzaklığı 30 birim, dikdörtgenin zemine uzaklığı 5 birimdir. Dikdörtgenin kenarları arasındaki oran 4 olduğuna göre alanı kaç birim karedir? Verilenleri şekil üzerinde gösterelim arkadaşlar. AB'nin C noktasına en yakın noktası F'dir dediğine göre demek ki C'den AB'ye çizdiğimizde dik birleşir arkadaşlar. AF 4 birim, BF 9 birim, AC dik BC, Öklit'ten H kare eşittir 4 çarpı 9.
Buradan H'ı 6 buluruz arkadaşlar. Bakın buradan BD 4 birim. Şu tarafta gösteriyorum arkadaşlar. Şu uzunluk 4 birim. Ve şuradan göstereyim yine. C'den F'ye 6 birimde. DE 12 birim. Hemen hizalıyorum. 12 birim. Ve C noktasının zemine uzaklığı 30 birim. Arkadaşlar C'nin zemine uzaklığı 30 birim. Buraya kaldı 8. Dikdörtgenin zemine uzaklığı 5 birim olduğuna göre demek ki şu uzunluk 3 birimdir arkadaşlar. Bakın ne diyor? Dikdörtgenin kenarları arasındaki oran 4 olduğuna göre demek ki 3'ün 4 katı 12 birimdir. Yani dikdörtgeni şuraya tekrar çizersem 3 birim şu kenar, 12 birim şu kenar. O zaman alanı 12 çarpı 3'ten 36 birim karedir. Doğru cevap E seçeneğidir. Merhaba arkadaşlar. Bu soruda da diyor ki ABCD paralel kenar. ABC açısı 125 derece, CAB açısı 20 derecedir. Şekil 1'deki ABCD paralel kenarı AC boyunca katlandığında B köşesi B üssü noktasına geliyor. Buna göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar şekli tekrar açalım katlandığı yerden. Açtığımızda şu şekilde tekrar paralel kenar oluşur. B üssü noktası buraya B'ye gelir. Üst üste gelen açılar ve kenarlar eşit olur arkadaşlar. Bakın burası 20 derece verilmiş. Demek ki katlandıktan sonra şu açıda 20 derecedir. Ve şurada bir Z oluşuyor bakın. Paralellikten şurada oluşan Z'den şu açıda 20 derecedir arkadaşlar. Soruda bu açı B köşesi bakın 125 derece verilmişti. 125, 20 daha 145, geriye 35 derece kalacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar şu açının tamamı da 35 derecedir. Çünkü üst üste gelen açılar eşit olur. Yani o zaman alfaya ne kalır? Alfaya 15 derece kalacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir.